Sümüğe kadar.
Ah kıyamam be.
Burası sümüğe kadar.
Ah ah yavrum benim.
Göster göster.
Ah yavrum benim ya. Ah ah ah. Ah kıyamam be.
Bir kişi tutsun, bir kişi çeksin.
Abi Nomex'te zor olur o ya.
Hafif kanamış ya. Hafif kanama.
Ah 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 ah.
Gel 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 ablacığım gel gel. Ekmek lazım. Ekmek lazım.
Vallahi Allah bağışlasın ya.
Yoksa olur mu?
Burayı biz tuttuk burayı tamam.
Şurayı tutun abi.
Sen bırak orayı taşla.
Tuttunuz mu?
Getirin, getirin.
Ayak tutun abi.
Arttırın biraz sallayıverin aşağıya. Arttırın biraz sallayıverin.
Ayak sağlam bassın, ayak sağlam bassın.
Arttırın sallayın.
Yavaş Aycan. Aycan yavaş yavaş.
Birisi ortadan.
Ben buradan tutayım. Dikkat edin abi.
Bastığınız yerler dikkat edin. Kısa tutun.
Dikkat. Amca nasılsın?
Sağ olasın yeğenim.
Tamam şimdi 6 kişi.
İyi misin amca? İyiyim çok şükür.
Beyler 6 kişi.
Hadi bakalım.
Kısa, iki orta.
Sağ olun.